Jo Leute, was geht ab? Herzlich willkommen zu meinem Kanal, Leute. Wir machen heute ein Schere, Stein, Papier Video und der Verlierer muss immer seine Haare schneiden. Zum Beispiel, ich zeige euch jetzt mal, zum Beispiel ich und Yusha machen dann halt Schere, Stein, Papier und wenn der halt Schere hat und ich Faust habe, dann nehme ich diese Maschine halt dann.
Arkadaşlar ben bir kere vuracağım. Yine çarkım arkadaşlar, kim kazanıyorsa o vuracak. Bir kere.
Danach schneide ich halt sein Video und Video sage ich. Danach schneide ich seine Haare.
Oy.
Also wir machen eigentlich wir machen also
Ben de arkadan öyle geleceğim.
Also wir machen halt Glatze. Und wir reden jetzt hier Türkisch wegen des, keine Ahnung, vielleicht seht ihr auch Untertitel. Ja, let's go mit dem Video.
Ya kafa iyi.
Üç.
Und ja Leute, wir fangen jetzt an. Okay, ich hab Schere, Stein, Papier.
Evet.
<laughs>
Okay,
Tamam. Hadi oğlum.
Ana, Yusha.
Otur bakalım lan, yavaş ama.
Sade.
Ama ben bir dakika bir dakika. Gel, otur bakalım.
Baba ben yapamam.
Otur bir. Yaparsın oğlum kenara.
Sade bak yandan, hayır, sade burasını.
Dur bekle oğlum, bekle.
Yandan böyle al, tamam mı? Sade Bak, bak yandan böyle, tamam mı?
Yavaş yavaş şurası. Heh.
Bir.
Ya ben
Ben görmem lazım şöyle.
Çekiyorum
Heh, şöyle. Heh.
Dur sen koy, sen elimi koy.
Heh, başla. Yukarı doğru yap oğlum.
Ya.
Yukarı doğru dur. Dur oğlum, dur dur oğlum dur.
Ya.
Şöyle yukarı doğru.
Tamam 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 tamam.
Tamam tamam.
Tamam.
Bakayım bakayım Musa. Tamam bir dakika dur.
Videoyu izlet baba. Sen
Warte, warte. Schere, Stein, Papier.
Ha, beraber yapın. Tamam. Evet beraber.
Yok ya.
Ya, güzel yapalım. Dur dikkat dikkat et.
Tamam tamam.
Ay, ağzı gitti. Dur devam.
Dur.
Dur yarısı kesin.
Bakayım. Gel olmuyor ama dur. Aşağı aşağı otur.
Alma alma.
Ne aşağı otur. Güzel yapsın. Öyle ufak ufak olmaz.
Tamam, tamam.
Öyle şey bitmez yani. Yavaş yavaş oğlum, yavaş yavaş. Yavaş yavaş gel. Yavaş yavaş.
Tamam, tamam,
Tamam tamam. Yok olmadı ki, hiçbir şey olmadı gel.
Ne olmadı?
Ne olmadı, gel gel amca. Gel.
Amca yapma ama.
Ne olmadı ki?
Hayır hayır hayır.
Olmadı, şurası.
Yapacaksın değil, yemin et.
Ha vallahi bak yemin ettirdi beni banyoda, tövbe estağfurullah dur. Şöyle buraya kadar. Ha tamam. Tamam tamam. Tamam bu kadar. Bakalım. Al bakalım bakayım. Süper.
İşe hadi. Schere, Stein, Papier. Oh! Endlich!
Nein, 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 sayılmaz.
Nein, öyle bir şey yok. Nein oğlum, oğlum.
Baktı baktı.
Tamam hadi. O, ver bakayım güzel.
Ya baktı mı?
Amca direkt gireyim mi?
Hayır hayır hayır. Bak dikkat et ama dikkat et. Dikkat et tamam. Dikkat et. Kulağına dikkat, kulağına dikkat. Yavaş yap, yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Aa!
Yavaş yavaş. Yavaş tamam. Tamam.
Ja, aber bei dir kann man nichts sehen.
Tamam. Ya.
Ey, bunda şimdi bir şey gözükmüyor.
Ne durun kalkma, kalkma daha olmadı. Olmadı ki ama.
Dur bak gel. Hadi gel yapayım da.
Ama ne olur.
Tamam gel amca daha yapayım.
Hı, gel.
Gel, gel Yuşa.
Nein nein bak hier.
Ya burasının arkasından al.
Nein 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 yandan yap. Yandan aldın ya.
Dur Yuşa Yuşa.
Atma. Güzel yap, güzel. Nein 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 bak dikkat et. Yavaş yavaş.
Yandı yandı.
Amcam yavaş.
Yanıyor. Tamam, Tamam böyle yap.
Bak böyle bak böyle. Yavaş yap yavaş.
Tamam tamam bekle. Bir,
Bak şurasını al. Yavaş yap yavaş.
bir.
Yavaş yap. Tamam. Ha, ha tamam.
Ben sana ne yapacağımı bilirim. Ben o video isteyebilir miyim? Lütfen Allah.
Dur hadi hadi.
Kenan, oğlum bak görebilir miyim oğlum? Ha böyle dışarı çıkacaksınız.
Hadi. Üç hadi İnşallah.
Bu sefer ortadan mı?
Makas.
Tamam. Tamam.
Bitte.
Gene al.
Okay, bitte.
Bir dakika.
Açık mı video?
Açık açık rahat ol.
Tamam bakın şimdi.
Yavaş ama yavaş yavaş. Amcam çok yavaş dikkat et.
İnşallah.
Geri yap onu saçı geri yap. Geri yap saçı. Nein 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 zaten yaptın ya böyle. Ondan sonra kes.
Ha böyle.
Nein yukarı doğru. Amca ha so gene ha.
Geliyor.
Ha. Öyle tut öyle kes yavaş yavaş ha. Yavaş yavaş yap.
Ben her gün size verdim.
Yukarıdan yukarıdan yap.
Açık.
Yukarıdan yap ha. Yavaş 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 yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Tamam. Tamam. Tamam.
Ne oldu?
Oh. Yuşa bakayım. Oh.
Ne oldu?
Oh.
Dur ben sana ne yapacağım? Ben şimdi sana ne yapacağım?
Hadi.
Ben şimdi senin saçını ne yapayım?
Hayır jetzt warte bekle bekle. Taş, kağıt, makas.
Al baba. Al, al baba.
Oh nein. Ich hab nur Spaß gemacht.
Ya, al.
Ich wollte nur Seiten auf.
Al bakayım oğlum.
Nein, ich Burada
Otur otur otur. Nein du musst sitzen jetzt. Hadi otur.
Ich dur.
Nasıl isterseniz?
Dur ama nerede?
<laughs> Nein şimdi aynı. Hadi.
Hayır.
Dur dur.
Aa, Nein.
Nein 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 nein. Yavaş yavaş.
Nein.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Kesiliyorsa.
Yavaş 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 yavaş.
<laughs>
Bak,
Saç gitti.
Bakayım ya Allah'ım. Vallahi vallahi bakayım bir kere bakayım.
Hesabını
Bakayım. Bakayım bir.
Ey nein. Warum hab ich das?
Bak bak.
Abu.
Evet arkadaşlar.
Egal, weiter. Devam yapıyoruz. Başlattın mı? Tamam. Haydi bir şey yap.
Otur bakalım, otur.
Şimdi bütün saçları alacağız. Benim diese ganz Haare jetzt Gel buraya.
Ya. Ama dikkatli ol, yavaş yavaş. Hiç acele etme, yavaş yavaş. Yavaş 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 yavaş.
Neden?
<laughs>
Allah seni be. Allah seni ya.
Dur dur dur.
Dur dur Yuşa dur oğlum bir. Dur oğlum. Yavaş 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 yavaş.
Baba ben kaçıyorum.
Dur oğlum, dur sen dur.
Ya Musa abi. Baba sustuk ama.
Tamam tamam. Tamam.
Arsa da ben de işte bir dakika.
Tamam.
Bak abi baba. Selam. Ben seni
Yuşa kıpırdama kıpırdama. Dur.
Tamam.
Ben seni
Tamam dur dur bir dakika. Bir dakika bir Musa.
Ha, tamam.
Musa bir Yuşa oğlum bakabilir miyim? Bırak bir. Yuşa bakabilir. Bana bak bir oğlum. Bana.
Bazen şunun saçını gel gel gel. Gel gel. Saçını göster. Son duvarını ettik.
<laughs> Yavaş.
Hadi. Kes.
Yavaş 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 yavaş.
Aa!
Dur, dur oğlum dur. Yavaş yavaş.
Bekle bekle, daha çok var.
Tamam dur.
Al sana al sana. Ne demekmiş?
Dur dur bir dakika oğlum bak şuraya.
En güçlü kanalla uğraşmak.
Dur bakalım. Musa baksana bir.
Aa!
<laughs> Al saç yapıştırak sana.
Saçlarımı alabilir miyim?
<laughs> O gitti, arkada kaldı. Arkada gitti. Hop. Köfteli ekmek, köfteli ekmek. Vallahi yakışıklı olmuş abi. Bu ne lan? Abi esrik hamuru alabilir miyim? Musa abi esrik hamuru koy şuraya bir yere. Şurada bir yere var. Esrik hamuru. Esrik hamuru.
Dur bakayım amcam, bir saçları şey yapsana, bir aşağı doğru indirsin. <laughs> O kalsın. Dur bakalım, bir bakabilir miyim?
Osman Hüseyin Yunga.
Biraz olsun, dur.
Musa abi halini gör. <laughs> Gitti saç.
Tamam dur, biraz olsun bir dakika.
Gleich sehen wir uns wieder.
Dur bekle oğlum, dur. Ne? Dur.
Jetzt mit Schere, Makasla. Beni niye makasla kesmiyor?
Hı. Ya
Ben de biraz alayım mı be makasla?
Lan şimdi siz yaparsınız.
Abi dur, ben de bir kere makasla Lütfen.
Lan gerek yok şöyle.
Haram gerçekten yakıştı işe.
Kaşları da alak mı?
Bir bakalım.
Abi aynaya getirin Allah'ını seversen.
Tamam tamam, bir dakika daha bir şey olsun. Bir dakika sonra.
Jo Leute, jetzt guck ich mal an.
Benim saçıma bakın be arkadaşlar. Beyindat gibi olduk.
Ana, wie hässlich ich geworden bin. Ah, amca ben ne oldum?
Musa abi sen Yeni moda.
Bakabilir miyim?
Ey nein.
Gençler. Aman. Evet.
Emre'ye benzedi. Arka arka.
Ey nein. Kepçe kulak.
Oh yeah. Arkadaşlar Fortnite dansı.
Arkadaşlar en güzeli kimin oldu bilmiyorum.
Kötü. İnşallah.
Abininki en güzel oldu. Bununki güzel olmadı Musa'nınki.
Oğlum. Bak bak yapma işe işe. Dur işe gel.
O basketbol.
Dur dur iş yapma dur. Kafanı.
Leute, das war's mit dem Video. Wenn euch dieses Video gefallen hat, lasst ein Like und lasst ein Abo da. Was soll ich sagen?
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like butonuna basmayı unutmayın. Abone de olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.
Oğlum niye böyle üzgünsün? Ne oldu?
Okula gidersin, öğretmenim benimle güler.
Ben Yuşa videodan sonra ağlayacağız.
He tamam. Tamam.
Videonun karşısında gülüyorsa.
<laughs> Bu saatte kel oldum.
Sen ne oldun Yuşa? Sen Tarzan.
Ben mal oldum.
Ne senin o saç upuzun Tarzan.
Dur, şey oldum.
Kel olan oldun.
Ben şey oldum. Jon Snow oldum. Jon Snow.
Evet arkadaşlar. Hadi tschüss.